Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımla beraber Murder Mystery 2 oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Azra'nın dediği gibi şey oynayacağız. Cinayet gizemi deniliyor genellikle.
Evet.
Bugün bunu oynayacağız. Biz biraz önce arkadaşlar video çekmeye çalıştık fakat çok beğenemediğimiz için sildik. Ve dedik ki en baştan başlayalım.
Evet arkadaşlar, ben size demiştim bunun ikinci bölümü gelecek diye. Yani part 2'si gelecek diye ve geldi. Karşınızda bulunuyor.
Evet arkadaşlar, bu arada videomuza başladık ama daha böyle katil şerif çıkmadan önce videomuza like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın. Arkadaşlar yüzüm niye böyle diye sormayın. Çünkü böyle yüz aldım 70 Robux'a.
75'te.
İşte öyle bir şey. O kadar Robux'a yüz aldım. Buna göre yüz yok sanırım, bulamadım.
Var arkadaşlar ama Robux gerekiyor ama yani bence böyle daha tatlı.
Ama Robux'ludu. Kaçtı?
Robux olanlar 50 Robux, 65 Robux falan oluyor genelde.
Arkadaşlar hani şöyle farklı farklı böyle bedava fakir yüzler var ya.
Aynen arkadaşlar, onlardan ne yani olsun.
Onlardan alırım yani, ne fark eder. İlla karakter yapmak zorunda değiliz Robux diye ama. Yani güzel görüntü.
Yani evet, bu arada arkadaşlar dediğim gibi benim evet, tam öyle diyecektim.
Gülsüm'ün karakterine de bakmayın, çok tatlı duruyor.
Çünkü niye böyle karakterim arkadaşlar? Çünkü ben bir Play Store midir neydir onun adı unuttum ama tam söyleyemiyorum.
Play Store.
İngilizcem biraz kötü. Oradan bir oyun yükleyecektim. Sonrasında da çok fazla oyun falan yüklediğim için galiba birkaç oyununu sil diyordu. Ama ben Roblox'u seçmediğim halde illaki onu da silmiş yani ben fark etmeden.
Niye Robux'u? Arkadaşlar sonra da Gülsü tekrar Roblox yüklemiş. Hesabına bağlanmaya çalışmış. Bağlanamamış ve başka bir hesap açtı.
Evet arkadaşlar, başka bir hesap açtım. Yani ilerleyen sürelerde bağlanırım.
Bağlanmayı deniyor.
Evet, her gün deniyorum ama bu hesapta güzel oldu.
Diyelim. İnşallah Play Store falan banlamamıştır.
Yok, o bağlamıyor. Sadece sildiği için hesaptan çıkış yaptım. Aa, öldü zannettim çocuğu ya. Yere yapışmış. Evet arkadaşlar, şu anda sessiz olup size bunu izlemenizi bırakıyorum.
İzleyin bakalım.
Para çantası da dolu arkadaşlar. Toplar da dolu. <laughs>
Kızın 2 saat kafasında yürüdü. Bu ne yazdı? Hiçbir şey. Sansür verdi. Arkadaşlar katil kim bilmiyoruz. Mesela gel.
Şerif'i de bilmiyoruz.
Gel buradan. Bak gördüğünüz gibi burada.
Game over.
Bakın burada ölüler falan var.
Arkadaşlar gösteremedim ama neyse.
Neyse arkadaşlar o zaman hadi seçelim. İkisi de kazanmış.
İkisi de ölmemiş. İkisi de ölmemiş.
Arkadaşlar galiba bunlar arkadaş olduğu için birbirini öldürmüyorlar.
Evet arkadaşlar biz az önce oynarken bunlar arkadaştı ama şu yüzü şöyle kız yüzü abuk subuk olan katil arkadaşını vurmuştu. Yani ama arkadaşlar isimleri de aynıymış. Arkadaşlar geldim. Oyun başlıyor dedi.
Aa, ikimiz de masum çıktık.
Ne olduğuna bakamadım. Çünkü kapatıyorum. Arkadaşlar geldim. Bir süreliğine durduruverdim.
Arkadaşlar bu arada ben öldüm.
Evet. Arkadaşlar Şerif nerede? Soralım diyecektim. Direkt katil arkadan geldi. Silah atıyorlar. Kılıç atıyorlar. Hani Gülşah o hileyi tekrar deneyelim mi? Arkadaşlar şöyle bir hile varmış. Sen şurada dur. Sen burada dur. Ben de burada. Beraber yavaş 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 ilerleyelim.
Aa,
Ay, aynı hizadan yavaş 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 yavaş.
dur. Bakayım aynı hizamı.
Neyse o önemli değil. Yavaş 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 yavaş.
Tam aynı hiza. Dur.
Şimdi neyse karşı karşıya gelelim belki öyle de olur.
Aa, oluyordu.
Arkadaşlar oluyor sanırım hile. Böyle yapa yapa böyle uçuyor.
Ama çok zor uğraş.
Aynen arkadaşlar ama benim gördüğüm videoda çok güzel yapmış.
Arkadaşlar hadi binin, götürüyorum sizi.
Düdüt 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 halibo.
Ben daldım.
Halibo. Ben de doluyorum.
Bakın. Bakın ben buradayım.
Hobli. Hobli. Bak güç ben ona gerçek biniyor gibi duruyorum bak. İn. Arkadaşlar bakın şöyle biniyor gibi duruyorum. Şöyle bakın. Şöyle elime de bir dondurma alayım. <laughs> Aa kanka dondurma. Yi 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 yi.
No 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 no.
Hadi hadi.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir.
<laughs>
Amanın basmayı gelmez.
Eller oynasın, eller diller oynasın, eller. Ama dönse dönse. Nasıl boğuldu ya? Boğuluyorum, boğuluyorum. Oo. Ay suya alerjim var. Arkadaşlar, insanların suya alerjisi olsaydı çok kötü bir şey olurdu.
I think the very Hi.
Hi daddy.
Arkadaşlar şimdi size bir tane tanışma hikayesi yapacağız. Hi.
Hi.
I'm my friend.
Ah yes.
Oh yeah.
Gupul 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 gupul. Çorba olalım hadi.
Aa, başlıyor oyun. Arkadaşlar kapatalım.
Hemen geliyoruz. Kapatalım.
Kesin sen bir şey çıkacaksın.
Ne diyeceğim?
Silahını alacaksın yazacak sen de. Aa.
Oyun var.
Ama silahını alacaksın dedi.
Arkadaşlar ne güçlü de ikide bir katil ya da şerif çıkıyor.
Katil çıktım, Katil çıktım.
Mutlu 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 mutlu.
Aa, şerif çıkmış ya, Azra.
Güçlü.
Azra şurada iki kankiler var, dur. Ah!
Hadi vurur arkadaşlar. Vurur, ben onu oyalayayım. Onu oyalıyorum. Ben katili oyalayayım. Katil orada arkada. Güçlü oradan gelecek. Kesin orada. Ben oyalıyorum. Ben oyaladım. Güçlü şunun olduğu yere vuruyorsun.
Biliyorum.
O yüzden dokunmana gerek. <laughs> Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar Güçlü'ye bir şey anlattım hemen. Çünkü kısa bir şey.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu oyunda elmaslar nasıl alınıyor?
Ben de anlamadım. Bakar mısın? 900 param var. Elmasım sıfır.
Elmas
Sıfır sıfır sıfır. Her şey sıfır. Hemen arkadaşlar şeyler çok güzel. Bu ne be, armut davul gibi. <laughs> Şu balonuymuş, armut davula benziyor. Arkadaşlar hemen turun başlamasını istiyorum. Senin silahını bu kız almış. Bu kız, bu kız, bu kız.
<laughs> Azra 2 dakika oyundan çıkın. Neyse.
Niye ki? Arkadaşlar boş ver, konuşma. Kanadının üstünde uçmak istiyorum ama kanadın görünmez. Arkadaşlar kanadının üstünde uçmak istiyorum ama kanadı görünmez. İçinden
Oh canıma değsin. Benim yerimi aldı canım benim.
Aşkım. Ay ben aşko değilim.
Evet arkadaşlar.
Aşko kuşkolara benziyor öyle. Kendi havası aşko kuşko. <gasps> O kanatlı kız mıydı? Katil.
Arkadaşlar otele bayılıyorum. Otel.
Muah, muah.
Otel 2. Otel Part 1. Öpeyim bari birazcık ben de.
Arkadaşlar eğer Brookhaven dizisini istiyorsanız eğer like,
Abone.
bildirim
Zil.
Ve
Yorum.
Yes Michael Jordan.
<laughs> Kapatalım arkadaşlar.
Başla, kapat kapat kapat.
Böyle bakmıyoruz.
Kesin sen bir şey çıktın. Yemin ederim ki bir şey çıktın.
İçine de doğdu.
Şuraya da kapat, üstü de kapat, üstü de kapat.
Ne çıktım diye içine doğdu.
Valla bilmiyorum. Açalım. 1, 2, 3.
2, 3.
Silahını alacaksın dedi.
Arkadaş.
Ya.
Ya.
Ne çıktın? Ne çıktın?
Kesinlikle KTL diyecektim.
He tamam. Katil.
Gülşah ben dur. Ben dur. Sinema alanında saklanacağım. Şerif hepsini.
Bu niye ölmüyor?
Heh.
Öldürdüm.
İnternet kaçıyor da. Şerif'i katili yani pardon. Şerif'i öldür. Bak herkesi öldür. Tek ben bak ben buradayım Gülşah. Ben buradayım, beni öldürme. Buradayım.
Nerede?
Buradayım, beni öldürme.
Tamam, tamam, gördüm seni.
Şerif'i öldür.
Nerede Şerif ya? Ben çok korkuyorum.
Keşke iyileme olsa.
Hı.
Silahını at. Niye?
Ben korkuyorum.
Onu da al.
Bilerek. Dur şimdi. Nerede bu? Dibinden geçti.
Arkadaşlar Gülşah'a yardım amaçlı birazcık bakamıyorum Şerif nerede diye. Şerif burada. Şerif sinema salonuna doğru geliyor Gülşah.
Nasıl bir kişiyse?
Şöyle. Şu kanatlı kişi var ya az önce. Şey var. Seni öldürüyor.
Burada.
Dikkat. Sakın silah atmaya çalış. Sen böyle MSM'miş gibi davran. MSM. Maaşım gibi davran diyorum. Yanlışlıkla taka başmayın şuradan.
Hı.
Ama başlayalım da oradan baş.
Yukarıda. Tamam, tamam.
İyi ki başlamadın.
Basamadım, basamadım.
Arkadaşlar iyi ki başlamamış çünkü yoksa anlardı. Ama öldürüyordu az kalsın ya. Sen onun başında dururdun, ben geldiğimde hemen sen.
Kanka beni vuruyor.
Kanka! Kanka! Ben onu oyalıyorum dur. Senin katil olduğunu nereden gördü ki?
Hiçbir şeyden. Kanka süre bitiyor ya.
Yok bitmiyor. Orada.
Beni öldürme bak, arkamdan gelir.
Fırlatsam mı?
Sen bilirsin vallahi ki. Kardeş en aşağıya indi kardeş. Düş kardeş. Aşağıya zıpla ve hemen onu kes. Aşağıya zıpla ve onu kes. Onu kes. Aşağıya zıpla ve kes. Neredesin? Onun yanına yaklaş. Sakın basma. Baş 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 kes, kes.
Öldürdüm. Al Azra. Al! Al!
Aldım. Bekle. Bekle. Herkesi öldür. Beni öldürme bak.
Tamam, sen git kaç kaç geber.
Herkesi öldür.
Süre bitiyor mal.
Gel.
Gel.
Lan? Süre doldu be.
Ha, süre doldu arkadaşlar.
Arkadaşlar çok sinir oldum.
Ah be.
Ve süre daha zaman vardı.
Evet, bu arada erken bitiyor.
Aynen. <laughs> Ama Gülşo kazandı diyorum.
Yaşasın arkadaşlar.
Yaşasın iyilik. O ne olur buna uyar. Yoksa şerif çıkarım. Belki. Çünkü bir kere de bu hastaneye oy vermiştim, şerif çıktım. Vereceğim demiştim ve şerif çıktım. Ama inşallah arkadaşlar kapatıyorum. Kapatıyorum.
Ben daha kapat.
Kapat.
Başladım. Kapat kapat kapat. Masum. Şerif çıktın.
Nerede anladın?
Aç. Ya Rabbim.
Aa, katil olma şansım 42'ymiş arkadaşlar. Her an şerif çıkabilirmiş. Ya da katil. Byron şey keşke sen katil çıksaydın da şerif ölsem bir şey olmaz. Ama keşke sen katil çıksaydın da şerifin kılıcını ben alsaydım sana dövüşseydim. Arkadaşlar keşke Gülşü'yle vs atabilsek ya. Çok eğlenceli olur. Ama 100 Robux ya. O kadar da vermem vs atmak için. Bir kereliğine mi o hep mi? Gülşah.
Evet. Parmağım acıdı.
Arkadaşlar bu videonun bitmesine çok az kaldı. Bu videodan sonra Gülşen'in sözüne, bu benim konuşmamdan sonra Gülşen söylesin hemen.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Böyle videolar ya da böyle tarz şeyler istiyorsanız tekrardan söylüyorum, abone, like, sonrasında da beğenin arkadaşlar, yani anladığınız üzere. Eğer bunu
Hepsini yapın, bağlantıya da kopyalamayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu videodan sonra da arkadaşlar şey videosu gelecek. Brookhaven videosu gelecek. Bye bye. Öptüm.